Merhaba arkadaşlar, ben Berkan Hoca. Bugün bu hafta yaptığımız denemenin İngilizce kısmına beraber bakacağız. İlk olarak birinci sorumuzla başladığımız zaman bize bazı bilgiler verilmiş ve hangisinin Paul olduğunu soruyor. Bakalım. Şimdi Eric is older than his friends. Yani Eric aralarında en büyüğüymüş. Bakıyoruz, D şıkkı Eric oluyor. D şıkkı gitti. Dave is heavier than his friends. Dave ise aralarında en kilolusuymuş. Bakıyoruz, A şıkkında Dave hepsinden daha kilolu Dave oluyor. Tom is taller than his friends. Tom arkadaşlarından daha uzunmuş. En uzununa baktığımızda C şıkkı oluyor. Ancak B şıkkı Paul oluyor. İkinci soruya baktığımızda bize burada bazı yine tabloda bilgiler verilmiş. Carlos generous, David polite, Greg helpful, Henry thoughtful. Bakıyoruz, bize ne soruyor? Hangisi numaralandırılmış cümlelerden hangisi yanlıştır? Yani hangisi gariptir diye bir soru var. O. Evet, bakalım. Şimdi Kelly, who are your friends Larry? Who are your close friends Larry? Carlos, David, Greg and Henry. What are they like? Bize kişilik özelliklerini soruyor, bakalım. Carlos share his things with me. Bakalım. Carlos evet generous'tı. A şıkkı eledik. David is very kind to me. Polite evet. İki de doğru. Yani kibar olduğundan bahsediyor. Üçüncü soruya bakalım. Greg always supports me. Greg her zaman beni destekler diyor. Greg'e bakıyoruz. Helpful. Evet, bu da doğru. Ancak dördüncüye baktığımızda Henry often gets angry with me. Her işte sık sık bana sinirlenir demiş Henry ama bakıyoruz Henry düşünceli, thoughtful bir insan. Bu yüzden D şıkkı garip olan, yanlış olan cümle. Üçüncü soruya geldiğimizde ise hangi cümlelerin burada görmüş olduğumuz kıza göre doğru olduğunu söylüyor. Bakalım. She is young. Evet, genç birisi. She is ugly. Hayır, çirkin birisi değil. 2 gitti. She is plump. Hayır, kilolu değil. She is thin olması gerekiyordu. She has green eyes. Evet, bu da doğru. Yeşil gözleri var. She has blonde hair. Hayır, sarışın değil. She has straight hair. Evet, düz bir saça sahip. Bakıyoruz. 1, 4 ve 6 bizim doğru cevabımız, yani A şıkkı. Dördüncü soruya geldiğimizde ise hangi kelimeler buradaki boşlukları doldurur diye soruyor bize. Bakalım. My sister Marta is a. She talks a lot demiş. She talks a lot. Yani çok konuşuyormuş. Bu yüzden talkative diyebiliriz buraya.
Talkative girl. My brother Frank is, he has a lot of friends. Buraya da ne diyebiliriz? Outgoing ya da social diyebiliriz. Bakalım şıklarda. Stubborn demiş A şıkkı ilk, hayır. Shy olmaz. Clumsy demiş, sakar değil. Friendly olabilirdi ama clumsy dediği için olmuyor. D şıkkında dakik alakası yok. Punctual, cheerful, neşeli alakası yok. Bu yüzden cevabımız C şıkkı oluyor. Evet, geldiğimizde 5. sorumuza. Diyaloğa göre Tina hakkında hangisiyle tamamlanacak bakalım. Lara, which sport do you enjoy doing diye Tina'ya soruyor. I like playing tennis. It is my favorite sport. Şimdi bakalım. Is interested in a team sport. Tenis? Hayır, tenis individual bir sporttur. A şıkkını eliyoruz. Bireysel bir sportur yani. Who do you play it with? I play it with my best friend Emma. Where do you play it? There is a tennis court near our school. We play there. How often do you play it? Every Sunday. Bakalım. Şimdi plays an individual sport at the weekend. Evet, tenise biz individual demiştik. Bu doğru. Sonra every Sunday cevabına bakalım. Evet, at the weekend yani hafta sonu. Şimdi bu tarz sorularda weekday ve weekend'i karıştırmamamız gerekiyor. Weekday hafta içi, yani Monday, Tuesday, Thursday, Wednesday gibi günler. Weekend ise hafta sonu, yani Saturday ve Sunday weekend'de yani hafta sonunda girer. Bu yüzden cevabımız B şıkkı oluyor. Diğer şıklara bakalım. Meets Emma to play tennis twice a week. Şimdi burada once, twice, three times, four times diye, five times, six times diye çoğaltabiliriz burayı. Şimdi once sadece bir kez demek. Yani once a day dersen günde bir kez. Once a week dersen günde bir kere. Twice a week dersen haftada iki defa. Twice iki defa. Sonra three times, four times, five times, six times bunlar üç defa, dört defa, beş defa diye gidiyor. Bakalım şimdi. Tina hayır, once a week yani haftada bir defa her pazar günü oynadığı için C şıkkını da eliyoruz. D şıkkına bakalım. Wears a helmet while doing her favorite sport. Hayır, favori sporu tenisti ve helmet yani kask takmasına gerek yok tenis oynarken. Bu yüzden cevabımız doğru cevap B şıkkı oluyor. Altıncı soruya geldiğimizde hangisini boşluklara yazamayız? Hangisini boşluklara da kullanamayız diye bir soru var. Bakalım. Full name Cristiano Ronaldo. Evet, A şıkkını buraya kullanabildik.
Place of birth yani doğum tarihini C şıkkını yine buraya kullanabildik. 5 Şubat 1985'miş. Children yani çocukları da Ronaldo, Ivan, Mateo, Martina ve Esmeralda olarak buraya kullanabiliriz. D şıkkı gitti, C şıkkı gitti, A şıkkı gitti ama yaşı herhangi bir yere, age herhangi bir yere koyamıyoruz. Bu yüzden cevabımız B şıkkı oluyor. 7. soruya geldiğimizde buradaki forma göre hangisi Patrick hakkında doğrudur? Yani hangisi Patrick sonrasında tamamlanabilir buradaki boşluğa? Bakalım sorumuz bu şekildeydi. Şimdi Patrick loves riding a bike diyor bize. Bakalım riding a bike. Cycling evet riding a bike'tır. Evet, bu doğru, cevabımızı bulduk. Ancak diğer şıklara da bakalım. B şıkkı. Doesn't like individual sports. Yani bireysel sporları sevmediğinden bahsediyor. Ancak swimming bireysel bir spordur. Daha sonra baktığımızda hiking bireysel bir spordur. Cycling bireysel bir spordur. B şıkkı gidiyor. C şıkkına bakalım. Wants to play only team sports. Sadece takım sporları oynamak istediğinden bahsediyor. Ama az önce söylemiştik. Swimming, hiking ve cycling bireysel sporlardı. Basketbol ve futbol ise team sports yani takım sporlarıydı. Bu yüzden C şıkkı da gitti. D şıkkına bakalım. Isn't interested in any water sports. Hiçbir su sporlarıyla ilgilenmediğinden, interested in, ilgilenmediğinden bahsediyor. Ancak baktığımızda yüzme yani swimming bir su sporudur, water sporttur. Bu yüzden D şıkkı da gidiyor. Şimdi burada interested in ve fond of ve keen on. Bu üçü de ilgilenmek, düşkün olmak anlamında oluyor. Interested in ilgilenmek, fond of ve keen on düşkün olmak. Bu yüzden cevabımız A şıkkı oluyor. Bisiklet sürmeyi seviyor ve burada cycling'de bir tik görüyoruz. 8. sorumuza geldiğimizde ise bizde hangi sorunun cevabının olmadığını soruyor. Bakalım A şıkkında does she get up late on Sunday mornings? Pazar sabahları geç kalkar mı diye bir soru var. Bakalım hayır. Pazar sabahları erken kalkar diyebiliriz buna. Evet, A şıkkının cevabını buluyoruz. B şıkkına bakalım. Does she eat junk food or drink fizzy drinks? Şimdi junk food dediğimiz şey abur cubur sağlıksız yiyecekler. Fizzy drinks ise gazlı içecekler. Bakalım. Şimdi burada bize son cümlemizde she always has healthy food and drinks demiş. Bu yüzden biz buradan ne anlıyoruz? Hayır, bunun da cevabını bulabiliyoruz. Hayır, her zaman sağlıklı yiyecek ve içecekler yer cevabını verebiliyoruz. C şıkkına bakalım. How long does she train at the swimming pool? Şimdi how long ne kadar süreyle anlamına geliyor. Bakalım ne kadar süreyle, ne kadar süre yüzme havuzunda antrenman yapıyor. She trains from 9 a.m. until 11:30 a.m. <clears throat> Baktığımızda burada saat 9'dan 11.30'a kadar. Yani 2,5 saatlik bir antrenmanı var. Bunun da cevabını bulabiliyoruz. Evet ama D şıkkına bakalım. What does she do after she finishes her training? Bitirdikten sonra antrenmanını ne yapar diye bir soru var. Ancak biz burada onun bilgisi yok. Bu yüzden cevabımız D şıkkı oluyor. 9. soruya geldiğimizde burada hangi soruyla buradaki diyalog tamamlanabilir? Bize böyle bir soru gelmiş. Şimdi bu tarz sorularda ne yapıyoruz? Cevabına bakıyoruz. Cevap olarak Lewandowski demiş ve 85. dakikada diye söylemiş. Şimdi what was the score? Yani skorun ne olduğunu soruyor. Zaten burada söylemiş. Hayır. Bunu soramayız biz. Lewandowski diyemeyiz cevabını. Nerede izledin diye bir soru var. Cevabına yine Lewandowski diyemeyiz. Who scored Barcelona's goal? Yani Barcelona'nın golünü kim attı diye soruyor. Evet, Lewandowski diyebiliriz buna. D'ye bakalım. Did Arda play in Real Madrid? Real Madrid'de Arda oynadı mı diye bir soru var. Hayır, buna yine Lewandowski diyemeyiz. Bu yüzden cevabımız C şıkkı oluyor. Şimdi bu tarz sorular çok fazla karşımıza geliyor. What, which, where, when, işte what time gibi veya how, how much, how many, how often, how long, bu WH questions dediğimiz kısımlar. Bunları çok iyi bilmeliyiz maalesef ki. Çünkü çok fazla geliyor karşımıza. Çok güzel bilmeliyiz. Şimdi what dediğimizde ne? Which dediğimizde hangi? Where nerede? When ne zaman? What time saat kaçta? Ve how dediğimizde nasıl oluyor. Daha sonra how often ne sıklıkla, how long ne kadar süre, how much ne kadar sayılamayanlarda, how many kaç tane sayılabilenlerde gibi gibi. Şimdi bunlar çok önemli oldukları için bunları lütfen çok iyi bilelim. Ve bunlar emin olun sürekli karşınıza çıkacak. O yüzden burada da cevabımız C şıkkı oluyor. 10. ve son sorumuza geldiğimizde yine boşluğu, diyalogdaki boşluğu hangi cümle tamamlayabilir diye bir soru geliyor karşımıza. Complete, tamamlamak demek. Şimdi what is lacrosse, mom? Şimdi lacrosse dediğimiz şey bir tane spor. Ve cevabına bakalım. Şimdi ne diye sormuş bize. Lacrosse ne diye sormuş annesine. Bakalım.
I work hard to stay in shape. Hayır, belli bir formda kalmak için çok çalışıyorum diyemeyiz lacrosse ne sorusuna. You need to improve your speed. Hızını geliştirmelisin. Hayır, bunu da söyleyemeyiz bu soruya. He is a successful national athlete. Hayır, uluslararası başarılı bir atlet de diyemeyiz bu soruya ancak. It is a team game that is similar to football. Yani futbola benzer bir takım sporu. There are 10 players in each team. Her takımda 10 oyuncu var. The aim is to score a goal. Ve amaç ise gol atmak diyor. Evet, D şıkkında tamamlayabiliriz, gayet de oldu. 10. sorumuz D şıkkı.